Hazretimizden sonra şuraya gideriz, buraya gideriz, Hırkayı Şerif'e gideriz dedik. Vakit ile geç, biraz gecikti. Abi o İsmail'di ismi, Allah rahmet eylesin. O İsmail abimizin kalbinden geçiyor. Hazretimiz bize izin verse de biz huzurdan kalksak, hiç olmasa Hırkayı Şerif'e gidebilsek. Diğer ziyaretlere gidemesek de Hırkayı Şerif'e gidebilsek diyor. Üstadımız hemen mevzusunu değiştirip, şu insanlar hırkanın sahibi varken hırkayı ziyaret ederler buyurdu. Ne demek burada tabi kardeşlerimize izah ediyoruz. İsmail abinin şahsında efendim ne demek diyor? İsmail, İsmail, o Resulullah Efendimizin iki tane hırkası var. Biri maddi, biri manevi. Sen o Resulullah Efendimizin manevi hırkasını giymiş bir zatın huzurundasın. Merak etme çocuğum, oraya da gidersin. Kimdir bu Hazreti Üstaz? Kimdir bu Ali Sultan? Duymadıysa duysun bütün cihan, bütün ihvan. O varisin nebidir, nesli peygamberidir, elbette şecerelidir, sadatın hatemidir, sahibi bürüdedir, Habibin Habibidir, gönüller tabibidir, hem Nakşi hem Kadridir. Mezhebi Hanefidir, meşrebi Rabbanidir, himmeti pek alidir, ismi Süleyman Hilmi'dir. Himmet etti hepimize, şükrederiz Rabbimize. Soy adına gelince o bambaşka bir alem. Çünkü şöyle buyurdu ol fahri alem. Benim bir sevgilim var, ismi bambaşka, Mevla Nur'la yazdı alemi arşa. El mücahidu fi sebilillah vel müceddidi fi dinillah el müştak ila cemali. Budur işte gerçek üstad, ne kadar şükretsek de az. Elhamdülillah, elhamdülillah. Sümme ve sümme elhamdülillah. Zalikel fadlı minallah. Okuyalım bir Fatiha, üç İhlas. İnşallah buluruz biz de helal.